Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Counter Strike bir nokta altı tam ekran oturmama sorununu, siyah ekran sorununu ee, göstereceğim. Yaklaşık ee, bayağıdır bir video gelmiyordu. Ee, bunun sebebi içerik bulamıyordum. Ee, o yüzden video gelmiyordu arkadaşlar. Bakalım ne zaman da video çekmiyorum. Bir ay önce. Evet arkadaşlar, bir ay olmuş. <clears throat> Şimdiki e, bunu bu bunun için gerçekten arkadaşlar kusura bakmayın. E, bilgisayarım şu an iyi değil. altı yüz elli Ti alacağım arkadaşlar bilgisayarı, yani oyun oynayamıyorum. altı yüz elli Ti bilgisayara gelince yarın akşam e, alacağım. Şu an bilgisayarda kendim için ayırttım ekran kartını. E, P U B G, C S G O ve benzeri oyunlar veya LoL de gelebilir. E, buna göre arkadaşlar çekeceğim Minecraft falan da. Zaten bende var. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz e, Counter Strike bir nokta altı. Ekran so-, ekran olmuyor arkadaşlar. Şimdi bu sorunun iki çözümü var arkadaşlar. Bir, oyunun dosyaları ya bozuktur eski bir oyun olduğu için. Yani dosyası yanlış programlanmıştır. E, onu başka bir siteye geçiren kişiden kaynaklı bir e, sorundur bu. Ya da bir, e, siz sizin bilgisayarınıza uygun değildir oyun. Yani şöyle, e, onu ben nasıl anlatacağım ki? Neyse şöyle göstereyim. Ee, şimdi arkadaşlar, e, bilgisayarım sağ tık, bilgisayarıma geliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayara Windows yedi kullanıyorsanız bilgisayarımdır, bilgisayardır. Windows sekiz veya on ise bilgisayarımdır. Bu bilgisayarda. Ee, özellikleri basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelişmiş sistem ayarları. Ee, eğer buraya daha önce gelmediyseniz arkadaşlar, e, ya da F P S Boost dosya, e, videoları var arkadaşlar YouTube'da. Oradan, e, F P S arttırmaya çalıştıysanız bu sekmelerden gelişmişe geliyorsunuz. Yani diyelim ki sizinki bilgisayar adında kalmış. Bunu gelişmişe basıyorsunuz üstten. Performanstan ayarlar diyorsunuz. Buradan veri yürütme engellemesine geliyorsunuz arkadaşlar. Ben şunları sileyim. Şimdi arkadaşlar buradan ekle diyorsunuz. Counter Strike arkadaşlar nereye kuruluysa, e, onu onun Counter Strike'ın, e, launcher'ını, yani açılma dosyasını şey yap, e, tıklıyorsunuz buradan, onu seçiyorsunuz. Heh, bak burada arkadaşlar C S oyuna. Bunu arkadaşlar ekle diyorsunuz. Şey, e, tamam, buradan onu çift tıklayıp uygula ve tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu iş bitiyor. E, eğer olmadıysa arkadaşlar, e, Windows R Windows tuşuna basıp R tuşuna basın. Oraya e, regedit yazın. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle e, şöyle göstereceğim. Şunları kapatayım. Ee, arkadaşlar H K e, Current User'a geliyorsunuz. Oradan S'ye basın. Software'e. E, aşağı, ondan sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Buradan Valve'ye basıyorsunuz. Half-Life seçiyorsunuz. Counter Strike'ı dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten boş içi. Ee, şunu arkadaşlar açmıyorsunuz. Yani Half-Life'a basıp bu iki seriden Settings'e basıyorsunuz. Buradan Crash Anti-Aliasing'i <clears throat> on altılık olup bir değer verisini bir olarak giriyorsunuz. Ee, sorunu da hemen göstereyim ben size. Şuradan. Ee, sorunumuz şu arkadaşlar. Yazı yazmayı da unutmuşum. Ne zamanlar bilgisayarda değilim. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Ee, var mı ki bu? Ha bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu ekran e, bu arkadaşlar bu ekran e, oturmuyor yani yerine, değil mi? Sizde böyledir. E, yerine oturmuyordur yani. Ya şöyle küçük bir ekrandadır şuradan şöylesine. Ya da e, hiç açılmıyordur yani simsiyah kalıyordur ama bu oyunun sesleri size geliyordur. Şimdi arkadaşlar biz bu sorunu düzelttik. Ee, eğer olmazsa yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Sizi seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu kapatmadan önce de bu arada e, oyunlara daha çok e, ilgi vereceğim arkadaşlar. Çünkü oyunlar daha çok tutuyor. Nasıl yapılır e, ve benzeri şeyler daha çok tuttuğu için onlara daha çok ağırlık vereceğim. Sizi seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.